Herkese merhaba arkadaşlar. MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Bu üçlü çok güçlü dediniz ve bir araya geldik. Bu arada öncelikle arkadaşlar kanala abone olursanız çok seviniriz. 41 bin aboneye zaten 100 kişi falan kaldı. Bir 41 bin yaparız bence. İnşallah. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Adanademirspor deplasmanındayız. Sancılı bir Adanademirspor. Siz ne düşünüyorsunuz? Öncelikle Galatasaraylı Burak'tan yorumunu alayım.
Evet arkadaşlar, öncelikle özür dilerim. Kusura bakmayın. Formamı bugün yanıma almayı unutmuşum. Ben iyi bir Galatasaraylıyım. Eğer ilk defa izleyecekler varsa. Daha önceki izleyecekler zaten üçümüz de iyi tanıyorlar. Bugün Fenerbahçe'nin kadroya bir baktım. Üçlü savunmayla çıkmış. Bir tarafta Mert, bir tarafta Levent'i görünce bugün dedim Fener'e bir gol atar. Bir kaç tane atar bilmiyorum. Ama %100 Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Adana'da tek gol olur bence. Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada şampiyonluk için saldıran bir Fenerbahçe izleyeceğimizi düşünüyorum bugün. Yani Adana'da zaten kötü bir rakip. Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde rakip olamayacak bir takım. 4-0 değil 1-2, ne bileyim 6-1, 7-1 falan gibi bir skor olabilir. Bakalım, vurduğun gol olsun Adanaspor.
Sungur, sen ne düşünüyorsun?
Hacı ben ne düşünüyorum? Fenerbahçe'ye lamıcımı yok. Yenmekten başka da çaresi yok. Adana'yı yenemeyen de zaten şampiyonluk hayali kurmasın bizim gibi.
Doğru.
Yani biz yenemiyor, kurmuyor da o yüzden. Hani siz de yenemiyorsanız kurmayın. Kulübü kapatın, gidin. Bugün yok ya, Fener yener, 2-3 farklı bir şeyler yapar. Ben hiç sürpriz beklemiyorum Adana'dan. Bakacağız. Rotasyonlu kadromuz bile bunlardan iyidir yani, o kadar diyorum.
Tabii canım. Evet arkadaşlar, Lyon maçını düşünerek belli bir rotasyona geçmiş. Sadece üçlü stoperde sadece bir tane stoperimiz var. Yani kendi mevkisi bir stoperin. Mert Müldür ve Levent Mercan sol bek sağ bek olmasına rağmen stoperlerde tercih etmiş. İrfan Can'ın ilk 11'e uyumlu olması lazım. Maç ritmine girmesi lazım. Ona da hiçbir şey demiyorum. Güzel bir oyunla Galatasaray'ın puan kaybettiği maçta vura vura, kıra kıra kazanmak zorundasın. Ama şunu da belirteyim, Adana Demirspor da hediye etmeyecek. Her ne kadar yetersiz bir kadrosu da olsa elinden geleni yapacaktır. Bu maç bu genç oyuncuların vitrin maçıdır. Canını verecektir. İnşallah sancılı, sıkıntılı bir maç geçmeden yamyam gibi olun, hayvan gibi olun, yiyin, ısırın, bitirin bugün abi. Şu iştahı görelim, şampiyonluk iştahını lütfen. Devam ediyoruz arkadaşlar maç içinde. Boş! Ya direkten döndü be.
Al işte ondan sonra En nesyri niye formsuz, niye şey, karşı karşıya kaleyi tutup da atamazsan.
Çok netti ama biliyor musun? Gol sandım yani.
Ama 24 dakikadır kötü oynuyoruz. Bir uyum yakalayamadık. Ya şu gol zaten, bir gol atarsak bu maç 3'e 4'e rahat gider.
Offside var mı?
O golün çok önemli. Çok önemli. Aşırı önemli. O gol gelmesi lazım. Sonra zaten açılır her şey.
Öf.
Çalım yemek için bekliyorsun ya.
Öf.
Aha.
Karşı karşıya. Bomboş. Ver Allah aşkına. Vur lan. Lan.
Kim o?
Yani ana arvadı ya. Karı gibi vuruyor, affedersin de.
Ya Fener'e daha iyi pozisyon bulamazsın ki kardeşim. Şunu da atacaksın yani.
La zaten dakika olmuş 33, ilk defa geliyorsun. Karşı karşıya bulmuşsun. Şunu vurdu mu saplayacaksın kaleye ya.
Ben biraz erken konuşmak istemiyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Yoksa çok ağır konuşacağım. Konuşamıyorum. Biraz daha sakin kalmaya çalışıyorum şu an.
Ya ama hani şunu gördüm ben, özür dilerim lafını kestim.
Vallahi
Senin de dediğin gibi yani Fenerbahçe Galatasaray puan kaybetmiş. O şampiyonluk havası, o ruhu ben hiçbir oyuncuda göremedim Fenerbahçe adına. İlk 33 dakikada. Bu futbolla şampiyon olunmaz abi. Ben ilk 35 dakika için konuşuyorum bunu.
Ya rezaletler la, iki topu bir ayağında tutamıyorlar la. Paslaşamıyorlar oğlum. Tamam rotasyon olur, bu kadar olur da yani bu kadar mı yetersiz Fenerbahçe'nin yedek kulübesi? Ben her zaman derim ki mesela Fenerbahçe'nin yedek kulübesi bile şu Turkcell Süper Lig'de 11 çıkartsın hani şampiyonluğa oynar diyorum. Adamlar rezalet ya.
Bitti.
Hani affedersin kadınlara hakaret olur. Onlar daha iyi oynuyor. Ales Lehman falan olan şimdi hat-trick yaptı şu takıma karşı.
Ya bir onu biliyorum kadın futbolculardan.
<laughs> Ben de.
Arkadaşlar sizlerden özür diliyorum. Birazcık hakaretli konuşacağım. Küfür kullanacağım. Özür diliyorum. Bir dakika rahatsız olan varsa lütfen sardırsın. Lütfen sardırsın. Çünkü küfürlü konuşacağım. İçimdeki enerjiyi boşaltmam lazım. İnanılmaz kötü bir Fenerbahçe var. Rezalet bir Fenerbahçe var. Yani bizim oyuncular kendinizi ne sanıyorsunuz? 11 tane gerizekalı kendinizi ne sanıyorsunuz? Burası babanızın çiftliği değil. Burası Fenerbahçe. 10 yıllık hasretin üstüne gitmişsin 8 puan farkı yemişsin. Gelmişsin Galatasaray hiç çıkmayacak maçtan Hatay gibi bir takımdan puanı kaybetmiş. Sana ne güzel bir fırsat vermiş. Al Fenerbahçe birazcık ateşlen. Al Fenerbahçe birazcık sen de yarışın içine gir. <coughs> Şu maçı Adana Demirspor'u kazan. Üstüne git transferlerini yap. Havanı bul. Avrupa maçı var, onu da kazan. Yani tam bir şampiyonluk havasına gir diye sana hediye etmiş. Ama bizim futbolcular yok. Rezalet ya. Burak da az önce söyledi. Az önce söyledi adam, şampiyonluk için yarışan bir şey yok ki abi. Sen yamyam gibi olacaksın. Isıracaksın. Labaliliğin ne amına koyayım senin ya? Bu ne labalilik abi? Neymiş oyuncuları eleştirmeyelimmiş. La niye eleştirmiyorum ben bu gerizekalıları? Neymiş oyunculara destek olacakmışız. Şu oyunla bak Adana Lig'in en kolay rakibi diyoruz değil mi Adana Demirspor'a?
Evet.
En kolay rakibe en kötü maçını oynuyorsun. Ve her şeyin üstüne psikolojik bir savaş veriyorsun ya. Galatasaray puan kaybetmiş. Sen bu maçta hayvan gibi ısıracaksın ya. İnşallah şu ikinci yarıda bize bir kaza yaşatmazsınız. İkinci yarıda, ilk yarıda savunma odasında bir şeyler konuşur ve kendinize gelirsiniz. Yoksa daha da ağır konuşacağım. Daha da içinizden geçeceğim. İnşallah ikinci yarıda daha iyi bir oyun bekliyorum. Sadece bunu söyleyeceğim.
Evet, bir şey ekleyecek misin?
Yok yani. Onu zaten gayet iyi açıkladı.
İkinci yarı.
İlk yarı hiçbir şey yok.
Evet.
Fenerbahçe çok rezalet ama ikinci yarı o kaliteli ayaklar artık girecektir. Bir ikinci yarı ben daha çok aksiyon bekliyorum.
1-0 falan bence zor bir maç olacak ikinci yarı. Bakalım çünkü ilk yarı Fener pozisyon olmakta çok zorlandı. İkinci yarı görüşmek üzere.
Hadi İrfan devam.
Yalnız bir dakika ayağını tutuyor.
Maestro yerde, evet.
Aferin Szymański. Dzeko lütfen lütfen Dzeko. En nesyri. Gol! İşte bu ya. İşte bu be.
Oğlum valla salaktan gol oldu ya. Yere sekti, direğe çarptı, gol oldu ya.
Ya Adana Demirspor maçında şu gol sevincini yaptırtıyorsunuz bana ya.
Maestro yerde yatıyor.
Adana Demirspor'da şu gol sevinci yaptırılır mı ya? Sanki Galatasaray maçı izliyoruz anasını satayım.
Maestro yerde yatıyor, izlememiz lazım.
İkinci yarıya Fener iyi başladı da. Orada
Çok erken buldular golü.
Ya şimdi kilidi açtık, o maç açılır ya.
ayağını bir tutuyordu maestro. Bilmiyorum, hakem de zaten bir dinliyorum gibi bir şey diyor ya.
Şurada topa.
Tamam. Tamam var abi.
Aa, arkadan ayağına net müdahale var.
Foul abi. Abi foul. Net. Net foul.
Top alıyor İrfan ama Maestro'ya düşürüyor. Ayağına net müdahalesi var.
Yabancı vara güveneceğim, inşallah yoktur bir şey ya.
Ya şimdi sol ayağıyla topa ilk teması var. Ben bunu yok demem.
O temiz alıyor sol ayağıyla, çok temiz alıyor.
Var. Ama sağ ayağıyla da adamın arkadan şeye vuruyor ya, süpürüyor.
Süpürüyor abi, süpürüyor, ayağı süpürüyor.
Baldırına bindiriyor kanka, adamı düşürüyor. Belki de adam düşmese İrfan Can hazır yerdeyken, top arkasında kalmışken Maestro ayaktayken alacaktı. Gol olmayacaktı. Belki de.
Ya ben şu net iddia ediyorum. Maçtan sonra Trio'da olsun, Fırat Aydınus olsun hepsi buna %100 faul diyecekler bence. Ben net bir süpürme gördüm. İrfan top alırken temiz ama sonrasında Maestro'ya bir faulü var pozisyon başlangıcında. Bakalım.
Var ya, sağ ayağıyla harbiden vuruyor ya.
Ama şurada da vuruyor.
İlk açılardan hiç böyle temas yokmuş dercesine gözüküyordu. Var yani şu an ya.
Topu temiz alıyor. Almasına bir şey demiyorum ama bence müdahale var. Vardan döner gibi geliyor. Yok.
İptal.
Foul.
İptal iptal. Hadi Fener'im hadi ikinci yarı daha gümbür gümbür hadi oğlum hadi ya.
Foul doğru.
Kaldı 38 dakika. Az daha dayanacağız. Az daha dayanacağız. Yapacak bir şey yok.
Orada çok net aşırı bir basma var.
Oo, bir dakika. Bir dakika.
Oyuncunun yanına gidiyor. Kırmızı direk, kırmızı direk.
Kırmızı. Kırmızı. Ya tamam, Mert yerde yatıyordu da nereye bastı ki?
Kanka ayağına bastı da bilek bölgesine mi ayakkabı bölgesine mi onu göremedim. Ama çok net bir kırmızıya gitti hoca.
Allah Allah, direkt kırmızı verdi lan. Çok net yani, hiç düşünmedim. Yakın pozisyon yok mu ya?
Abi yarı yarıya, yarısı bilekte.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bana Fenerbahçeliler kızacaklar. Ama bunu diyeceğim.
Yarısı bilekte, yarısı ayakkabıda abi. Bileğe de çok net basma var.
Geçen hafta sonu tam bir hafta önce bu kırmızıysa Dzeko'nun yaptığı 3 kırmızı karttı.
Çok net.
Bunu da ben söyleyeyim. Kendi gördüm.
Konya maçı.
Evet, Konya maçı geçen hafta.
Yani ona faul bile çalmıyorsun burada.
E tamam, oradaki hakem yanlış karar verdi diye burada da mı yanlışa devam etsinler?
Yusuf'a. Hayır abi, bu hakemlerin hepsi aynı eğitimi alıyor. Hepsi Türk yani, bu farklılık ne?
Tamam anladım da orada zaten hakem yorumcuların dediği şey topa vurmak isterken kontrolsüz bir giriş yok ve bu karta saygı duyuyoruz dediler sarıya. Hakemlerin yorumu bu.
Hakem faul bile çalmadı ona. Sarıyı bırak Dzeko'nun yaptığına. Faul çalmadı.
Tamam doğru da işte ben onu demeye çalışıyorum.
Burada kırmızı kart çıkartıyor direkt, bilmiyorum.
Ya hakemler her hafta değişik değişik aynı pozisyona farklı kararlar veriyor da. Ben açıkçası yalan olmasın sarıya daha yakınım. Şu hani bütün kuvvetin direkt ayakkabıda olduğunu düşünüyorum. Bu ilk
Bu ya bize niye önceki pozisyonu gösteriyor? Şimdikini göstersene.
Kanka şöyle bir şey var. Şurası ayakkabı düşün, şurası bilek düşün ayak. Şu şekilde yarı yarıya bir temas var. Ve çok ağır bir basma var yani.
var.
Topla alakası da yok oyuncunun. Topa müdahaleden sonra falan da basmıyor.
Var.
Yani bence buna kimse kırmızı değil diyemez bence yani. Ama sarı olabilir diye dersin ama kırmızı da olabilir dersin. Buna yorumum bu olur.
Ya gri bir pozisyon ama
Ha turuncu dersin, kırmızıyı verirse saygı duyarım dersin, geçersin bu pozisyona. Kimse bir şey diyemez. Bence kırmızı ama.
ya bana göre sarıydı.
Şöyle ben de kırmızı ağır olmuş olabilir ama kırmızı da verdi yani, saygılı da duyulabilir.
Kırmızı ağır oldu. Bana göre.
Böyle arada kaldım ben de.
Gri bir pozisyon.
Gri pozisyon evet. Yani ben de hakemin görüşüne saygı duyuyorum.
Kanka klasik yorum.
Çünkü
Bak hakem yorumcularının hepsinin çoğu zaman kullandığı şey. Kırmızıya itiraz etmem, saygı duyarım.
El olabilir. Ha, aynen öyle diyorlar.
Bu o pozisyon bu işte.
ben de saraya daha yakınım ama ben de aynen.
Ya şimdi mesela Onur şimdi örnekte gösterdi ya.
Diğer yorumcular gibi ben de öyle düşünüyorum.
Hani şöyle basma var, şuraya da geliyor.
Evet.
Ama bak kuvvetin bütün hepsi şurada olur. Ya burada tam bileğe basmıyor yani.
Kanka ayak ucuyla da olabilir bu arada.
Ya hayır, bütün kuvvet tam kramponun yarısında bana göre. Çünkü şöyle şura hafif kalıyor. Ya sarıyı okeydim de. Kırmızı sanki ağır oldu da verse de yok diyemeye bilmiyorum bana ne ya. Ama
Bana göre net kırmızı da geçecek hadi neyse.
sıkıntı. Güzel döndü.
Vur ya!
Kale boş.
Gol! İrfan helal olsun ya. Sonunda ya.
Yine bir Adanalı yerde yatıyor. Maestro gibi.
Oğlum biz gol atınca niye bir Adanalı yerde yatıyor? Ben onu da anlamadım. Yeter ha. Stresten vallahi götüm katkası kesildi ya. Sıka sıka bir hal oldum anasını satayım.
Yalnız gene biri yerde yatıyor, doğru dedik.
İzlememiz lazım.
<laughs> Gene biri yerde yatıyor, bir dakika. Öyle yok. Verdin.
Offside falan yok.
Yok, offside yok da.
Ya topa vurayım derken ayağına mı vurdun rakibin ya?
Şimdi yakından şuradan daha iyi görebiliriz. Verdi, aldı, döndü. Ya tam bire.
Net faul, net faul, net faul. Gördüm ben teması.
Bir dakika. Faul.
Vuruyor abi.
Bu gol iptal ya.
Faul. Bence faul.
Var çağır gitti.
Aa gidiyor. Vallahi gitti, vara gitti.
Kanka topa vuracağım diye adamın topuğuna vurmuş en nesyri. Nasıl geç kalıyorsun ya? Onu direkt tek de gol atacaksın ya.
Yusuf kuyudan çıktı oğlum. Faul. Direkt.
Net faul ya direkt.
Direkt vurmuş.
Hakem doğru kararlar veriyor biliyor musun? İyi ki var da yabancı hakem var. Mourinho olsa ağlardı şimdi.
Mourinho zaten gülüyor şu an, dalga geçer bir hali var.
Szymański. Aferin Tadic, hadi lütfen güzel orta. İki tane adamın orada içeride. Tadic. Gol! Gol lan! Gol!
Bu sefer gol.
Sonunda ya!
Bu sefer temiz gol biliyor musun? Hiçbir şey yok.
Bu sefer var ya. Yani diyemiyorum ya. O ağzıma geliyor.
İptal etsene, iptal etsene.
Cart diye soktu böyle. Cart diye soktu yani.
Sungur bu sefer yerde yatan bir Adanalı yok <laughs> maalesef. Maalesef göremedim bu sefer. Fener dostlar dikkatli izleyin. Tacı kullanan en nesyri. Oradan tacı kullanıyor hızlı bir şekilde. İçeriye geçiyor ve golü atıyor. Gerçekten oyunun çoğu bölümünde var. Gitgide açılmaya başladı. Ben ilk başta dalga geçiyordum ama Fenerbahçe için doğru bir transfer gibi gözüküyor artık.
Yusuf kuyudan çıktı oğlum. Ayağınızı denk alın.
Ya orta sahada tacı kullandı, gitti gol attı ya.
Ya ayak hakimiyeti biraz daha gelmeye başladı. İlk yarıda da vuruşu direkten dönse de bu çok net bir, ya sonunda şöyle ayağıyla net bir forvet vuruşu gördük yani.
Net.
Sapladı yani. Cart diye soktu yani.
Ve şöyle bir şey de var Onur bak.
Çok net.
Tacdan çok atıyorsunuz. Sizin takım
Tacdan ne yaptı kanka? Adam oradaydı. Zaten süreler gidiyor.
yok, genel diyorum.
Alayım atayım dedi hemen.
Fenerbahçe 1-2 yıldır bu İsmail Kartal döneminde de vardı. Taç atışları çok hızlı kullanıp bir anda gole gidiyor. Bunu çok iyi yapıyor.
Akıllı olan da o.
Bu konuda ligin en iyisi bence. Bizim takım ve Galatasaray biraz daha ağır kullanıyor. Fener direkt gol odaklı böyle pozisyonlarda.
Ya baba bir şey diyeceğim. En-Nesyri'yi konuşuyor da Tadic baba bir dakikada girip şu maçı nasıl çözdün bize anlat baba ya. Vallahi anlat bize, kurban olurum sana ya.
Abi kaliteli ayak işte, ben biliyorum ya. O kaliteli ayaklar oyuna girdiği zaman etki edecek işte.
Şu an maç 5 oldu, haberiniz yok.
Açıldı şu maç.
Burada 5'e gider rahat.
İptal de olmamış. Bir şey de yok.
He bir de bunu da iptal etsin.
Sen bir rahat ol, illa ki Adanalılar yere düşecek Fener'in gollerine. Dur ben alıştım.
Bak taraftarın sesini iyice kıstılar bak. Tadic gene kaçtı Tadic.
Tadic bomboşsun.
Bomboş ya.
Oha.
Bombo aşır aşır aşır.
Bomboş ya.
Evet en nesyri boş kale gol. Gol. İşte bu kadar basit ya. Bak bir tane attın, kilit açıldı. Tüm mesele bu. En nesyri Baba hat-trick yapacak. Twitter'a da yazdım. En nesyri Baba hat-trick'ini şey yapmayın yani. Atacak bu adam.
Yalnız o Tadic'e pası kim attıysa helal olsun.
Müthiş bastı.
Çağlar.
Helal olsun. Müthiş gördü. Müthiş kaçtı. Ben gördüm buradan Tadic'in arkaya sızdığını.
Offside var mı?
Bak nereden koşuyor bak. El nereden kaldırıyor.
Tadic çok iyi koşu
Offside yok.
Offside yok ya.
yapmışsın. Bravo Tadic.
Offside yok, gol.
Bak şimdi Fenerbahçe oraya sağlam, ayağı sağlam, pas yapabilen, ayağı hakimiyeti olan oyuncuları alacak. İki tane stoper gelecek. Bunu Çağlar atıyorsa onlar neler yapacak yani gör.
Yani
Onur bir dakika önce Tadic dedim oyuna girdi dedim. Gol attır dedim.
Evet.
Bir dakika geçti gene gol attırdı.
Yine asistini yaptı. Çok özel bir faktör. Sihirbaz. Bazen çıkıyor işte. Bazen de çok yavaş oynadığı için eleştiriliyor. Eleştirilmesi doğal çünkü yavaş oyuncuyu herkes böyle hazmedemez kolay kolay. Zaten bizim ileri hattımız Dzeko, en nesyri yaş, yani ya hantal oyuncular. Bir de Tadic eklenince iyice hantallaşıyor. İyi.
Ya şu
Yusuf, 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 Yusuf.
10 kişi kalmış takımlardan nefret ediyorum. Çok boşlar ya.
Lan Dzeko'ya indirir misin? İndir Dzeko.
La bomboş kale kaleci.
Edin Dzeko, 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 Dzeko.
Yalnız helal olsun.
Oh be.
Yürüyerek hatta.
Adamlar vallahi 5 dakikada 3 gol attı anasını avradını ya.
Ulan Fenerbahçe ilk yarı bize ya neler söyledim sana ya. Ama haksız mıyım arkadaşlar? Siz sövmediniz mi şu ilk yarıda? Şimdi bana diyecekler sen nasıl Fenerbahçelisin, oyunculara böyle diyorsun şöyle diyorsun. Haksız mıyım? Hangi biriniz sövmedi, hakaret etmedi, sinirlenmedi?
Ya işte Fener böyle ağzına vurur işte. Fener böyle takım oğlum.
Vursun abi. Ben tek eleştireyim de bunlar yensin yani. Ben itin götüne sokuluyum ben. Dünyanın en kötü Fenerlisi ben olayım, Fener kazansın yani. Ben başka bir şey istemiyorum.
Ya bu bir şey diyeyim mi? Golün hazırlanışı çok güzel de iki tane Fenerbahçeli geldi, iki pasla gol attı. Bak Çağlar %100 kaleci hatası.
Kaleci hatası ya.
Ya bu o topa boşa çıkamazsın. Ya kaleciyi burada eleştireceğim bak. Boşa çıkıyorsun, alamıyorsun gol.
Ya genç toy oyuncu zaten, ne bekliyorsun ki?
Ha toy oyuncu. Mesela Çağlar'ın tek pasta Nesyri'yi görüşü. Nesyri'nin topu sürüp tek pasta direkt Dzeko'ya indirişi. Güzel gol ya. Hazırlanış bakımından falan. Bitti maç. Bitti yani artık. Bu saatten sonra bir 3-4 gelir.
<clears throat> Aha Prenses Cenk giriyor.
Oo.
Aha.
Prenses Cenk. Prenses Cenk.
Adamım ya. Ben bu adamı
Pembe tezkere, pembe tezkere.
Pembe tezkere. Prenses Cenk'e.
şey değil, ben bu adamı görünce mutlu oluyorum ya. Vallahi böyle. Niyeyse böyle bir içimden içten içe bir sevgim oluştu adama.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oynamadan.
Adam o kadar alışmış ki Beşiktaş formasıyla falan görmeye.
Hı hı.
Üstündeki forma hiç yakışmıyor adama ya. Lan valla.
Sana öyle geliyor aslında. Hani ya artık.
Uzan artı 3 cebine koydun, iyisin. Bu hafta iyisin.
Şükürler olsun ya.
Avarajla kastınız.
Veresiye veren peşin veren, bu hafta biz kaybettik.
Ya o değil de şu takıma gelen giden 3-4 attı, 5 attı. Biz yenildik ya. Anasını arvadı.
Adamlar eksi puandaydı ha.
La sorma, biz artıya çıkarttık bu adamları.
Cenk! Cenk! Cenk attı, Cenk attı. Cenk attı.
Prenses Cenk,
<laughs> Gördün mü?
Prenses
Cenk
Prenses Cenk.
olur.
attı.
Kimdi?
Cenk attı.
Prenses olur.
Şu futbolcunun adı neydi?
Oley oley.
Alex Ferguson muydu?
Bir şey değil mi?
Futbolcunun adı neydi? Kadın futbolcu.
Lehman.
Şu 3-0'dan sonra 90 artıda bir tek bu adamın golüne böyle sevinirdim bu arada.
Lehman.
Ben artık onu gördüm ya. Bu prenses olur. Bu saatten sonra bütün bendeki algoritmanın ağırlığını yitirdin. Ya senin artık prenses...
Bir şey değil mi?
Pembe tezkere, pembe
Kanka.
Pembe tezkere, pembe tezkere.
tezkere, Onur Aslan'a pembe tezkere.
Sana bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ama Cenk'in gol atmasına aşırı sevindim, mutlu oldum. Bir de ben bugün çok ya 70'e kadar stresli maç izledik. Adanademirspor maçı. Galatasaray puan kaybetmiş. Delirttiniz lan bizi. Ne oğlum bu sizin derdiniz ya? Tövbe estağfurullah.
Ya ama biz harbiden çok kolay maç olur diyorduk. Skor olarak öyle ama ilk yarı harbiden bir umutlandırdı bizi yani <laughs> Adana falan.
Ben yani uzun konuştum. Gollerde de konuştum. İlk yarıda da konuştum. Ben konuşmayacağım. Size bırakıyorum.
Evet kral, ne diyorsun?
Ya ben ilk yarı Fenerbahçe rezil bir Fenerbahçe vardı gerçekten. Hani Fenerliler bile izlerken yazıklar olsun diyordur. Böyle futbol mu oynanır diyordur. Yani İlk yarı rezalet bir Fenerbahçe izledim ama şundan da emindim. İkinci yarı o kaliteli ayaklar girdiği zaman bu oyuna kalite her zaman kazandıracak abi. Ben bunu uzun vadede biliyorum. Yatırımı Fenerbahçe güzel yerlere yapıyor. İkinci yarı gördüğün gibi işte kalite ayaklar bir girdi, bir girdi. İki asist, bir goller, havada uçuştular.
Ya lafının arasına gireceğim. Aklımda şu an kalite kalite diyorsun ya. Kalite kalite. Şarkı var ya, o çalıyor şu an. Öyle keyifliyim. Çok mutluyum. Devam et kanka.
İşte görüyorsun ikinci yarı Fenerlilerin hali. Ruh psikolojisi bir anda bozuluyor. Adamların psikolojisi çok bozuk.
Şu an beynimde çalıyor ya.
Videoyu 10 dakika geriye sar, Fenerbahçeli bir daha izle.
Bir daha izle. Yani psikolojisi bozulmuş bu adamların.
Ay En nesyri.
Oo.
96-3'te voley kaçırdı.
İşte bunu Dzeko yapsa baldırı kopar. Dün aynısını Immobile baba yaptı. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Ha görüyorum bak. En nesyri yapıyor. Hiçbir şey olmuyor.
Lan adama çarpmış gol oluyormuş ya.
Ya Dzeko yapsa baldırı atar. Uçacaklardan şey kalır yani. Ya ben tebrik ederim. İkinci yarı inanılmaz kalitesini, ağırlığını ortaya koyan Fenerbahçe vardı. Kırmızı karttan sonra biraz oyun açıldı gibi hissediyorum. Kırmızı kart da tabii size kalmış. Kırmızıdır, sarıdır. Bana göre çok ağırdı kırmızı. Ama hakem verdiyse de kuralı var kardeşim. İfası var, kitabı var. Doğrudur diyeyim. Ya helal olsun. Güzel bir oyundu. Güzel kazandı. İkinci yarı Fenerbahçe hak etti. Topu sana attım ben.
Evet, bu Fenerbahçe için bir sınav mıydı? Bence değildi. Adana'nın kalitesi ortada, Fenerbahçe'nin kalitesi ortada. Adana Süper Lig'e de yakışmıyor bence bu sezon. Kadro kalitesi itibariyle. Fenerbahçe'nin kazanacağını tüm Türkiye biliyordu. Beklenen oldu. Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada böyle olması Fenerbahçeliler için sonuçta mutlu edici bir haberdir ne olursa olsun. Ben hafta içi Lyon maçıma odaklandım. Fenerbahçe'yi orada destekliyorum. İnşallah oradan 3 puan alır. Bugün bu maçtan ziyade o maçı bekliyorum. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'ye ve bütün Fenerbahçelilere başarılar diliyorum. Bu 3 puan için de tebrik ediyorum. Onur sende.
Ya ben bir şey demeyeceğim. Sadece bu maç senin yorumuna ek bir şey ekleyeceğim. Bu maç Fenerbahçe'nin sınavı bence değildi dedik.
Evet.
Bence tam tersine Fenerbahçe'nin sınavıydı. Çünkü Galatasaray'ın puan kaybettiği hafta bizim puan kaybetmememiz çok zor bir olasılıktı. Acilen bu takıma transferlerin gelmesi lazım. Talisca Maliska amma naz yaptı. Artık yeter. Yani indirin şu adamları. Havaya alalım, ateşlenelim. 6'ya indi puan farkı. Hafta içi hele Lyon yiyen var ya. Şu taraftara tutamazsın. Yere göğe sığdıramazsın yani. Lütfen şu transferlerle falan bombalar patlat patlat patlat. İyice bir havaya girelim. Mutlu olalım. Al sana formül. Nasıl oluyorsun? Böyle oluyorsun. Doğru mu? Transferi alacaksın abi. Hafta içi maçı tamam kaybet ya. Lanet olsun kaybet. Tek şu transferleri hemen al da. Bak gör işte iki tane bekle stoper oynuyorsun yani. Kurban oldum. Neyse Fenerbahçeli kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Fenerbahçeli takipçi sayımız şu anda kanalda çok az. Sizlerin desteğine çok çok ihtiyacım var. Ya bir Fenerbahçeli, Fenerbahçe'ye gönül verin. Beni seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama sizin desteğinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar.
Tam bomboş lan.
Ya kaçırsın atsın ya.
Salak
Ya atsın, ben TG
Ama atsın.
ya.
var dedi video başında.
Atsın ya. Evet arkadaşlar.
Ya karşı karşıya kaçırdı ya.
Maç da bitti. Hafta içi Avrupa maçlarına devam ediyoruz. Şunu da bildirimini vereyim arkadaşlar. Hafta içi Avrupa maçlarından önce bir saat öncelerinde canlı yayınlarımız devam edecek. Canlı yayınlarımız olacak. Mutlaka onlara da gelin. Daha sonra tepki videosu geliyor. Sizleri seviyoruz. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa arkadaşlar hoşçakalın diyorum.
Yok ya zaten maçta bitti herhalde, artık 5'i de atmazlar diye düşünüyorum. 1-2 dakika kalmış.
Evet, hoşçakalın.